Yoğun bir Fenerbahçe gündemi vardı. Hem hafta sonunda e, divan gerçekleşti.
Evet.
Dün de maç oynandı. E, dünkü maçtan başlayalım. Senin yorumun ne olur maçla ilgili?
Vallahi ben Fener, Fenerbahçe'nin zorlanacağını düşünüyordum.
Tedesco'nun seçimleri.
Onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
İnsanlar tabii çevremde işte Fenerbahçe geçer, rahat geçer. Yani e, tabii Fenerbahçe'nin kadrosu daha kaliteli ama bir takım bütünlüğü olarak Karagümrük'ün daha bir bütünlük içinde olduğunu gördük yani. O yüzden ben maç öncesi Fenerbahçe'nin yani kazanma ihtimali tabii ki yüksek.
Hı hı.
Niye? Çünkü yetenekli oyuncuları var. Asensio, Kerem, Talisca başta olmak üzere yetenekli oyuncuları var.
Hı hı.
İçeride oynuyor. Ama Fenerbahçe'nin bir bütünlüğü yok. Yani e, birden e, Fenerbahçe'nin böyle uçup kaçmasını bekliyor insanlar. Bu doğru değil. Yani hoca da anlatıyor. Şimdi hoca burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. dört üç üç sistemi. Mesela şu açıdan anlayabiliyorum. Formsuz olanları kesiyor. İyi olmayanları kesiyor. Yani formda olan oyuncuları oynatmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bunun temel e, bundaki temel konu şuydu. Yani mesela eskiden o kötü oynasan da iyi kötü oynasan da sahada kalıyordun. Bazı oyuncular hiçbir şekilde şans bulamıyordu.
Yani kesmiyor.
Evet. Ee, dolayısıyla bu açıdan bir, bir gelişim söz konusu. Bu neye e, sebebiyet veriyor olumlu anlamda?
Hı hı.
Bazı oyuncular artık şunu görecek. Diyecek ki ha ben e, demek ki eğer e, işte Serkan kötü oynuyorsa ben girebileceğim.
Hı hı.
Forma şansı bulabileceğim düşüncesini olumlu anlamda e, olumlu anlamda e, şey yapıyor.
Hı hı. Düşünebilir.
d- d- Evet, e, düşündürüyor, doğ- e, doğuruyor. Bu yüzden ne söylemeye çalıştığım konu şu, e, bir karar vermesi lazım Fenerbahçe'nin. Yani bugün e, Klopp da gelse bir günden her şeyi değiştiremeyecek. Yani Asensio'nun önde oynaması ile alakalı konu, e, Asensio'nun önde oynaması ile alakalı konu için çok üst düzey bir teknik direktör olmaya gerek yok yani.
Hı hı.
Ha, hoca bunu daha geç gördü. Başka bir şey düşündü. Geride oynatmaya çalıştı.
Hı hı.
Geriden top alıp oyun kurmaya çalıştı vesaire. O yüzden Fenerbahçe'nin öncelikli olarak şunu anlaması lazım. Henüz ortada bir takım yok. Evet, iyi oyuncular var mı var.
Hı hı.
Ve bu iyi oyunculara yönelik hangi sistem uygulanacak? Ben bu sezonun şampiyonluk mücadelesi içine geçebileceğini düşünmekle beraber bir geçiş sezonu olarak da düşünüyorum aynı zamanda Fenerbahçe için.
Hı hı.
Eğer Tedesco ile devam edilecekse. E, çünkü dün çok net Karagümrük e, puan alacak e, pozisyonlar yakaladı yani.
Şeyde de mesela Thiago Çukur buldu bir tane pozisyon. Orada Tarık çıkardı. Yani o aynı golü bir daha atıyordu neredeyse Karagümrük. Ee, kornere gitti top.
Hı hı.
Thiago Çukur'un e, şutunda. Bir tane de Fenerbahçe'nin çok net kaçırdığı bir pozisyon hatırlıyorum. Kale boştu. Asensio e, çarptı yukarı gitti. Bomboş kale atamadı da.
Evet ya, evet ama ya sonuçta Karagümrük Karagümrük ya ben maçı izlerken işte diyorum ki Fenerbahçe gol yiyecek, bunu görüyorum yani iki sıfır derken gol ya bunu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama görüyorsun onu yani bir offside çizgisi, offside taktiği yapamıyor önde, e, doğru şekilde çoğalamıyor.
Evet. Hı hı.
Ha, bu, bu, bu nasıl olacak? Bu zamanla olacak. Şimdi hoca diyor ki dört üç üç sistemi diyor. Ya bu sistem de değişebilir.
Hı hı.
dört iki üç bire de dönebilir. Mesela Alvarez'e liderlik vermeyi istiyor. Alvarez'in lider bir oyuncu olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Alvarez İsmail beraber oynayacak anlamına gelir. Çünkü İsmail kesilemez. Demek ki iki tane önemli defansif oyuncu olacak. Önde Nene, Asensio, Talisca, e, işte Nesyri, Kerem üzerinden bir çözümlemeye gidecek ama bir bütünlük yok.
Hı hı.
O yüzden Fenerbahçe'nin sadece e, ya Sayın Sayın Başkan eğer şey görüyorsa, ben umut ışığı görüyorsa Tedesco'da saygı duyuyorum. O zaman sabretmesi gerekiyor. Desin ki ben hocaya bu sezonu veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gelecek senenin takımını kursun ve şampiyonluk mücadelesi verebildiği kadar versin. Ee, tabii devre arası transferler olacak. sekiz numara gelecek. Golcü gelecek. Yani o yüzden kolay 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 değil yani.
Takviye gerekecek. Hı hı.
Şimdi maç var. Avrupa Kupası maçı var. Ama Fenerbahçe birden toparlamaya çalışıyor. Bu birden toparlama da olmuyor yani.
Hı hı. Spor yazarlarının genel yorumu da şeydi. E, Fenerbahçe acı acı çe- acı çeke çeke kazandı diye. Genel e, ekseriyetle yorum buydu.
Ya ben sana söylüyorum, ben zorlanacağını düşünüyorum.
E,
Ben Karagümrük karşısında puan kaybı olsa be- yani şaşırmazdım yani. Maç öncesi ya yayın yapmadık ama e, hani samimi fikrimi söylüyorum.
evet.
Zorlanacağını, iki bir böyle çok zor geçeceğini tahmin.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe'yi biliyorum, görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani Skriniar da yoktu işte. Ama şey e, hep deneme yanılma yapıyor. E, kötü olanı kesiyor. E, ve ve her maç değişik kadro çıkıyor.
Hı hı.
Bu da doğal olarak bir bütünlüğü etkiliyor yani.
İlk on birini bulmaya çalışıyor. E, Szymański'ye protestolar vardı. E, son dakikalarda bir tane müsait pozisyonu e, tavana vurduğu için, kaçırdığı için tepki gördü taraftardan. E, senin yorumun ne olur? İlerleyen süre etkiliyor bence yani ilerleyen süreçte bunun e, ce- ceremesini çekebilir Fenerbahçe.
Ya valla Valla Szymański ile alakalı ki bu sezon başında ayrılmak istediğine dair haberler de vardı. Ya Szymański'nin o pozisyonu gol yapması lazım. Şimdi seyirci tepki göstermemesi gerekir. Tabii ki bunu söylüyoruz ama yani daha konsantre, daha ayağını yatırıp daha yani ondan beklen artık o vuruşu yapması lazım.
Hı hı.
Bomboş yani.
Hı hı.
İnsanların da burada yıllardır artık birikimi var. Ee, dolayısıyla Fenerbahçe'de çok ciddi bir kadro değişimi yaşanacağını rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani Szymański faydalı oyuncu ama işte bu golleri atması bekleniyor.
Hı hı.
Bu golleri atamayınca da tepki koyuyor.
Hı hı.
Ben Fenerbahçe'nin çıkış yolunun e, Asensio, e, İsmail ve Kerem'de olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Onların etrafına bir takım kurulması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çıkınca da zaten dün bayağı bir düşüş yaşadı Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu özellikle. Ee, şunu da sorayım. Şimdi izleyicilerimiz de e, Fenerbahçe kamuoyu da me- merak ediyor. Bu kadro dışılar affedilecek mi? Nasıl süreç devam edecek diye.
Ya benim evet ya zaten şimdi şöyle e, benim aldığım bilgileri bir kere daha söylüyorum.
Orla, orasıyla ilgili bir bilgi var mı?
Sayın Başkan ondan farklı bir şey söyle hani hiçbir şey söylemedi. Aile içinde kalır dedi. Saygı duyuyoruz.
Hı hı.
Yani Samsun maçında oyuna girmeyince yeleğini atıyor. İrfan Can da yine aynı maç sonrası Tedes e, Brown'la tartışıyor. iki üç dakikalık bir durum, fiziksel bir şey yok.
Hı hı.
Benim anladığım yani E şimdi bundan dolayı bu kadar iki değerli oyuncu, yani dün İrfan'la Cenk olsa bu kadar maç belki zora girmeyecek yani. Tedesco'nun istediği oyuncu oynamak ist- Evet, Tedesco'nun pardon, e, Asensio'nun istediği oyuncu e, Kerem'den ziyade e, yani Kerem'in yanında İrfan Can.
Evet. İrfan Can özellikle.
Yani bunlar iyi oyuncular. Mesela Tadic, Dzeko, İrfan Can iyi anlaşır. Asensio, Kerem, İrfan Can iyi anlaşır. Bunlar iyi oyuncular ama sen İrfan Can'ı, ya şimdi mesela dün Fenerbahçe puan kaybetse ne olacak?
Hı hı.
Yani İrfan Can'la Cenk maaşını ödüyorsun.
E, Bunların
Büyük ihtimalle affedeceksin. Ama e, sezonu bitir kapatıyorsun. E, yani anlatmaya çalıştığım, hani yönetimin aldığı kararları tabii ki otorite kurmak istiyor, şey yapmak istiyor, anlıyorum da yani İrfan Can ve Cenk ne yapmış olabilir ki yani?
evet. Hı hı.
Ha, büyük ihtimalle affedilme ihtimalleri yüksek.
Hı hı.
Zaten bunların sinyalleri de var. E zaten affedilmeyecek olsa bu çok net söylenir ya, şunu şunu yaptı, bunu bunu yaptı ya da kesin olarak affedilmiyor.
Evet.
Ne yaptı? Hani o sıra dışı bir şey yaptıysa zaten affedilme şansı yok.
Hı hı.
Ama zaten bunun emareleri var. Sayın Başkan da basın toplantısında hani e, çok da olumsuz konuşmadı. E diyorum ki Cenk ya İrfan Can şurada olsa belki maç üç dört olacak yani. Ama sen oynatmıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ya o boş bu arada sakat İrfan Can da. Ya da ya da ya da ya da Cenk'i söylüyorum ya da şey Cenk.
Yararlanamamış oldu.
Ya Cenk bu takımda oynar yani.
Doğru.
Senin bir golcün sakat, Nesri iyi değil. Ya çok her şey e, biraz karman çorman. E, Biraz sadeleşmeye ihtiyaç var. Bu da zamanla olur.
Hı hı.
E, başkan da yeni, kolay değil. Kulübü anlamaya çalışıyor. Şimdi bir, bir gidiyor voleybol şubesi var, basketbol şubesi var, futbol ödemeler var. Her şey üst üste geliyor. E, bir yandan futbol takımına odaklanması yani çok zor iş, kabul ediyorum. E, ama bence Fenerbahçe eğer bu sene şampiyon olamazsa da Tedesco'ya güvenmişse Sayın Saadettin Saran burayı bir geçiş sezonu olarak değerlendirmesi gerekir diye düşünüyorum naçizane.
Hı hı. Hı hı. Şimdi Divan Kurulu'nu da konuşup öyle e, kapatmış olalım yayını. E, Aziz Yıldırım konuştu, Ali Koç konuştu. Aziz Yıldırım biraz daha sert tonla konuştu. E, sonra da Saadettin Saran daha çok böyle kucaklayıcı bir konuşma e, metni verdi. E, senin yorumun ne olur divanla ilgili? Biraz da bir gerginlik de çıktı.
Ya o gerginlik tabii hoş değil ama sonuçta ben şu açıdan değerli görüyorum. Ee, üç başkanın da orada olması çok önemli. Yani bunlar eskiden olan şeyler değildi.
Evet.
Herkes gitti konuştu. Ona, ona ne söyleyecekse söyledi, ona ne söyleyecekse söyledi. Tabii ki gerginlik vesaire hani bunlar çok güzel şeyler ama benim için önemli olan orada üç başkanın da gidip birbirlerinin yüzüne bakarak işte Saadettin Bey döndü.
Hı hı.
Aziz Bey, Aziz Bey Ali Bey'e döndü.
Hı hı.
Ali Bey e, yine konuştu. Yani kendisiyle alakalı, geçmişle alakalı, kulüple alakalı. E, bence Fenerbahçe için o olumsuz ki konuları bir kenara bırakırsak üç başkanın da aynı anda orada oluyor olması bir kazanımdır. Çünkü eskiden bunlar çok olmuyordu yani.
Hı hı. E, izleyicilerimizin bir sorusu vardı. Onu sorayım. Jhon Duran'la ilgili soruyordu. Ne zaman dönecek? E, performansı verebilecek mi diye.
Ya Jhon Duran iyi oyuncu. Ee, ama bö- böyle bir rahat bir oyuncu. Bir rahatlığı var yani, anlatabiliyor muyum? Olay, olay bir konsantre olması lazım. Daha çok genç. E, Dolayısıyla ben hani Jhon Duran'dan e, fayda alabileceğini düşünüyorum. Sakatlığını yavaş yavaş atlatmaya başladığını e, biliyorum.
Hı hı.
Ama sonuç olarak Jhon Duran üzerine bir takım inşa edebilir misin? Mesela bugün Galatasaray Osimhen'in üzerine takım inşa ediyor. Daha Icardi'nin üzerine takım inşa etti.
Evet, haklı bir soru.
Yani konu bu. Ben e, sekiz numara ve golcü transferi bekliyorum devre arasında.
Hı hı.
E, Jhon Duran iyi oyuncu.
Hı hı.
Toparlarsa katkı sağlar ama henüz çok genç olduğu için de hani güvenip ona güvenip inşa, oyun inşa etmek e, biraz erken gibi. Yoksa oynarsa, toparlarsa gayet e, katkı sağlar ama Fenerbahçe istikrarlı bir oyuncuya ihtiyacı var ileride.
Hı hı.
Zaten bu yönde, bu yüzden de bir golcü arayışı var.
Çok teşekkürler abi. Ee, yavaştan yayını kapatalım.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Ekstra bir e, söylemin olduysa tamamdır.
Eyvallah. Yok, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Görüşürüz. Maçtan sonra an, e, Avrupa Kupası maçından sonra evet konuşuruz.
İzleyicilerimize de güzel haftalar dileyelim. Maçtan sonra da dediğim gibi Cuma günü büyük ihtimalle yaparız.
Sağ ol.